Merhaba çocuklar. Yepyeni bir günden size mutluluklar yolluyorum. Nasılsınız bugün? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Derslerinizi severek çalışıyor musunuz? Videolarınızı severek izliyor musunuz çocuklar? Bana cevap olarak ses kayıtları atın, olur mu? Hepinizin fikrini çok merak ediyorum. Biz sizinle okulda duygularla ilgili çalışmalar yapmıştık değil mi çocuklar? Nasıl duygularımız vardı? Mutluluk vardı değil mi? Mutluluk. Üzülmek vardı. Üzülmek. Sonra kızgın olmak vardı değil mi? Kızgın olmak. Bunların hepsini okulda konuşmuştuk değil mi çocuklar? Bugün de yeni bir duygumuz var. Bu duygumuzun adı korku. Bugün korku duygusu hakkında konuşacağız çocuklar. Biliyor musunuz? Benim Korku diye bir arkadaşım var. Hemen onu sizinle tanıştırmak istiyorum. Hemen çağırayım. Korku! Korku! Ne yapıyorsun?
Efendim? İşim var.
Hadi çabuk yanıma gel. Seni çocuklarla tanıştıracağım.
Tamam tamam geliyorum.
Korku! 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 Korku, sana diyorum. Çabuk gel.
Tamam tamam işte geldim.
Hoş geldin Korku.
Hoş bulduk.
Evet Korku. Kendini çocuklara tanıtır mısın?
Tabii ki.
Evet çocuklar, Korku'nun size anlatacakları var. Hazır mısınız? Hadi onu dinleyelim.
Merhaba çocuklar. Benim adım Korku. Aslında çok da korkulacak bir şey değilim. Bu yüzden kendimi size anlatmaya geldim. Biliyor musunuz çocuklar? Herkesin kendine göre korkuları vardır. Annemizin, babamızın, ablamızın, abimizin, çocukların, bebeklerin, hatta hayvanların bile korkuları vardır. Şimdi hayvanların korkularını tanımaya ne dersiniz çocuklar? Hadi başlayalım. Evet çocuklar, ilk olarak fareden başlıyoruz. Fareler kedilerden çok korkar. Evet, bu gördüğümüz ise bir kedi. Kediler kimden korkar çocuklar? Bildiniz, kediler köpeklerden çok korkar. Köpeklerse aslanlardan çok korkar çocuklar. Aslanlar neyden korkar çocuklar? Aslanlar fillerden korkar. Filler çok büyük değil mi çocuklar? Evet, aslanlar fillerden çok korkarlar.
Filler, size çok komik gelecek ama filler fareden korkar çocuklar. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi hayvanların da korkuları vardır. Onlar çok akıllılar. Çünkü korktukları hayvanlardan uzak duruyorlar. Böylece kendileri güvenli ve mutlu yaşıyorlar. Çocuklar, biliyor musunuz? Aslında ben sizi koruyorum. Eğer ben olmasaydım ne olurdu biliyor musunuz? Eğer ben olmasaydım bir yabancı sizi arabasına çağırıp hadi gel beraber gezelim dediğinde hiç korkmadan arabasına biner gezerdiniz. Peki o yabancı sizi nereye götürürdü? Kim bilir? Ya da tanımadığınız bir komşu haydi bize gel de pasta börek yiyelim dediğinde hiç korkmadan onun evine girer, evde yaptığı o lezzetli pastalardan hapur hupur yerdiniz. Peki tanımadığınız bu komşu belki pastaların içine kötü şeyler koydu ya da belki size kötülük yapacak, nereden bileceksiniz? Hey, bir de şuradaki sincaba bakın. Eğer onun yanında olmasaydım sincap oradan aşağı atlar, ayağını ve kolunu kırabilirdi. Ben olmasaydım çocuklar, arabaların vızır vızır geçtiği yerde karşıdan karşıya hop diye geçerdiniz. Peki ya araba size vurursaydı ne olurdu? Canınız acırdı, kaza geçirmiş olurdunuz değil mi? Ben yanınızda olduğum için biraz korku hissediyorsunuz ve arabaların bitmesini bekliyorsunuz ve öylece karşıya geçiyorsunuz. Eğer ben yanınızda olmasaydım, çarşıda gezerken anne ve babanızın elini bırakıp kalabalığın içinde kaybolabilirdiniz. O zaman sizi kim alıp götürürdü kim bilir? Eğer babanızın yanında olmasaydım, maaşını bir günde harcardı, öbürsü günler aç kalabilirdiniz. Eğer annelerimizin yanında olmasaydım, sizi parkta yalnız bırakabilirlerdi. Peki parkta yalnız kalan çocuklar düşebilir, yuvarlanabilir veyahut da köpek gelebilir yanlarına. Onlar zarar görürler değil mi çocuklar? İşte annelerinizin de yanında duruyorum ki biraz korku hissedip çocuklarını güzel korusunlar diye.
Peki ben olmasaydım çocuklar, karanlık gecelerde büyükler dışarı çıkıp ormanda gezselerdi, onları vahşi hayvanlarla karşılaşabilirlerdi. O zaman başlarına kötü kazalar gelebilirdi. Birazcık korku hissettikleri için karanlıkta ormanlara gitmiyor büyükler, değil mi çocuklar? Bunlar hep ben yanlarındayım diye. Biliyor musunuz çocuklar? Eğer ben bütün insanların yanında olmasam hiçbir insan koronavirüsten korkmayacak. Ben yanlarında olduğum için koronavirüsten korkuyorlar ve önlemlerini alıyorlar. Maskelerini takıyorlar. Böylece tehlikelerden korunuyorlar. Gördünüz mü çocuklar? Aslında ben çok da korkulacak bir şey değilim. Beni düzgün bir şekilde hissettiğiniz zaman sizi tehlikelerden korurum. Ama şunu unutmayın çocuklar. Beni her zaman hissederseniz hissedin, mutlaka anne ve babanıza duygularınızı anlatmanız gerekiyor. Bir hayvandan, bir insandan korkabilirsiniz. Korktuğunuz insanı mutlaka anne ve babanıza anlatmanız gerekiyor. Bir yere gittiğinizde de korkabilirsiniz. Bunu anne ve babanızla paylaşmanız gerekiyor. Onlar size gittiğiniz yerin veyahut da görüştüğünüz insanların tehlikeli ya da güvenli insan olduklarını anlatabilir. Anne ve babalarımızdan hiçbir duygumuzu saklamıyoruz, tamam mı? Her şeyimizi ona anlatıyoruz.
Evet çocuklar, Korku çok güzel şeyler anlattı değil mi? Benim arkadaşım Korku çok tatlı bir şey. Onu çok seviyorum. Biliyor musunuz çocuklar? Korku'nun size soruları var. Bakın size böyle bir sayfa vermiştim. Bu sayfada Korku size sorular sormuştu çocuklar. Bu soruları güzelce cevaplayın. Bir de size söylemek istedikleri var. Onları da anneniz size okusun, olur mu? Şimdiden hepinize kolay gelsin. Bugünlük dersimiz bu kadar çocuklar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.